Senelerce, senelerce evveldi. Bir deniz ülkesinde yaşayan bir kız vardı. Bileceksiniz, İsmi Annabel Lee. Hiçbir şey düşünmezdi sevilmekten, sevmekten başka beni. O çocuk, ben çocuk. Memleketimiz o deniz ülkesiydi. Sevdalı değil, karasevdalıydık. Ben ve Annabel Lee. Göklerde uçan melekler bile kıskanırlardı bizi. Bir gün işte bu yüzden göze geldi. O deniz ülkesinde üşüdü rüzgarından bir bulutun güzelim Annabel Lee. Götürdüler el üstünde, koyup gittiler beni. Mezarı oradadır şimdi, o deniz ülkesinde. Biz daha bahtiyardık meleklerden, onlar kıskandı bizi. Evet, bu yüzden şahidimdir herkes ve deniz ülkesi. Bir gece bulutunun rüzgarından üşüdü gitti Annabel Lee. Sevdadan yana kim olursa olsun, yaşça başça ileri, geçemezlerdi bizi. Ne yedi kat gökteki melekler, ne deniz dibi cinleri. Hiçbiri ayıramaz beni senden, güzelim Annabel Lee. Ay gelip ışır, hayalin irişir, güzelim Annabel Lee. Bu yıldızlar gözlerin gibi parlar, güzelim Annabel Lee. Orada gecelerim uzanır beklerim. Sevgilim, sevgilim, hayatım, gelinim. O azgın sahildeki yattığın yerde seni.